Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere şöyle söylemek istiyorum. Elimdekini fark ettiniz. Bu bir tane mikrofon. Biz bunu karden internetten aldı. 2-3 gün oldu geleli. Deneyem dedik. Deminden beri size yalan gelir. 2-3 defa video çektik. Haberi konuşun konuşun. Bizim mikrofon bir benim sesim yüksel diyor. En sonunda konuştu. 2 kere çektik. Takır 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 ses geliyor. Biz bundan randıman alamadık.
Bir de kaç dakika çektik ya. Yani videonun açılışını falan yapmıştık.
Vallahi bir de bir güzel konuştum. Kedilerden bahsettim. Dombilimiz kayıp dedim. Bulamıyoruz dedim. Sabahleyin fark ettik dedim. Karden şimdi bakacak dedim. Ama ben konuştum. Kardelen videoyu açtı. Sadece takır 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 ses.
Evet.
Ben bunu taksam demin bir denedik. Sesim net geliyor, gür geliyor ama Kardelen'in sesi çok kısık geliyor.
Ben de mikrofon taksam bu defa benimkisi devasa yüksek gelecek. Annemki yine kısıkta kalmış olacak.
Ya biz bilemedik. Ya yani iyi bir şey değil bu.
Ben de çözemedim.
Vallahi randıman inşallah randıman alırız. Hatta bir tane takipçimiz yazı yazmışmış. Perihan sesin net duymuyor diye. Ben de dedim ki Kardelen sipariş verdi, gelmedi henüz dedim. Ama geldiğinde inşallah dedim bir randıman alırız dedim. Vallahi 4 senedir önceden bu kadar sorun yaşamıyorduk. Telefonumuzdan da olabilir. Belki bizim telefondan da olabilir. Perihan sesin az geliyor, Kardelen'in çok geliyor. Normalde sesini kısıyoruz, sesini açıyoruz. Araya reklam girince birden ses boğuyor. Hatta geçen gün takipçimiz geldi. Dedi ki senin sesi duymuyorum dedi. Telefon açıyorum dedi. Bu da reklam girince dedi ev halkı bizi boğuruyor. Bu ses ne diye dedi. Vallahi onu deniyoruz. Deminden beri açtık. Mallara da gireceğiz. Saat de 6'ya geldi. Neredeyse mala geç kalacağız. Dün sabah babamı çağırdık. Darüttük. Dün aslında halalar gelecekti. Eşimin halası gel, görümce gel. Bakan bugün gelirlerse onlarla beraber darüteceğiz. Mala bakacağız. Yemeği yemeden gideceğiz. Darı getireceğiz. Günümüz gerçekten tempo geçiyor. Sabahleyin de aynı şekilde darı gittim. Mahallemizi verecekleri dağıttım. Allah'ım kabul etsin. Tamam emeğine o kadar zorlanmıyoruz. Gidip de çapalamadım etmedim ama yine de hani ekip de konu komşuyu vermeyenler de oluyor. Duyuyoruz oradan buradan ana komşu vermedi, görmedik diye. Olduktan sonra gören gözün hakkı var demişler. Videoda hep söyledim ya ama bu videoda izlediğinizi belki o da bizim slash olmuş olacak. Hayvanlar midesine girecek. Hani götüren götürsün gitsin bolca. Nereye gidiyorsunuz?
Vallahi çok fenasınız. 2 dakikanın içinde biz çekim yaparken süpürgeleri dağıttılar.
Kardele, demin ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Mamalarını veriyordum. Mamalarını 3 tane verdim. Bizim terlikler oluyor ya. Biri patı patır etti. Terliği dayandı düştü. Bir daha terliği aldı. Düştü çıkamadı. Bizim terlikler ondan dağılıyormuş. Kenara doğru düşüyormuş. Araba geldi.
Evet. Yüksek ihtimalle takipçi geldi. Evet. Az önce evin önünde duran araba takipçilerimizmiş. Onlarla tanıştık. Bizi ziyarete gelmişler. Hadi bakalım.
Şimdi de işlere koyulduk. Bugün mikrofonla çok uğraştık. Bu yüzden biraz oyalandık diyebilirim. Hadi bakalım. Bunlar da sürekli böyle kabarıyorlar. Elimde süpürge olmasa ben bunları hayatta katamam. Zaten akşama kadar dışarıdalar. Sabah bir çıkarıyoruz. Hep bu vakitlerde katıyoruz. Öğlen falan kattığımız olmuyor. Ama ona rağmen girmeye nazlanıyorlar. Az önce hindileri yerlerine katmıştım ya. Tabii ki ortam ördeklere kaldı. Hem sudan yararlanıyorlar. Hadi suyu geçtim. Hindi yeminden güzel yararlanıyorlar manasıyla. Sonuçta arpaya bakarak yem daha iyi. Buradaki kovada hemen kirlinin yanındaki su var onda. Kirliyi akşam üzeri bağladığımız için oradan suyu da eksik etmiyoruz. En çok bu iki kedimiz oynuyor. Siyahların bu kadar oyuncu olduğunu görmedim. Ya Allah'ım sürekli ters taklatıyor ya.
Gel. Gel. Kardelen bak gel dedim.
Toraman sen kedi misin?
Gel.
Vallahi minnoşumuza dombilimiz yok.
Gel. Gel.
Dünden beri dombilimiz yok.
Gel.
Dün fark etmiştim. Ama minnoş da yok ortalıkta ya. İkisi birden nereye gidecekler?
Bak ya bakalım şöyle bir.
Gidem.
Gel pisi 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 pisi.
Bir de kedilerimiz siyah olduğu için babaannem de ayırt edemiyor.
Minnoş'u biliriz Kardelen.
Renkli olsa hayır bak biz biliyoruz da renkli bir kedi olsa babaannem gördüm der ya da görmedim der.
Dur ha.
Ama hepsi siyah olduğu için o da bilmez şimdi.
Gel pisi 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 pisi. Dişini kör olmaya sıcı dişi. Kelimeyi de çıkarttım. Gel pisi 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 pisi.
Ses gitti.
Yarabbim ya. Gel pisi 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 pisi. Hay.
Ne oluyor Toraman?
Maria.
Onlar içsin bakalım. Bitiyor mu sanki?
Sana da vereceğim kızım. Sana da vereceğim. Gel pisi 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 pisi.
Kedinin karnı tok herhalde. Gidiyorum ben anne.
Bak ki bakalım bir var.
Umutsuz vaka. Vallahi minnoşumuz bir yere gitmiş olabilir ama Dombili dünden beri bir yere gittiğini sanmıyorum. Çünkü o hep yani bir yere gitmez diye hep devamlı olarak evde olurdu. Az sonra kazları da katarız. Bu tavuklar da babaannemin bize gezintiye gelmişler.
Babaannem de sürüyor kazlarını. Çıkarmış yan taraftan. Nasip olursa akşam yine burada darı üteceğiz. Şu kapı da sertleşmiş, açılmıyor ya. Anaç kaz arkada kalmış. Ne oldu kız, yaşlandı mı sen? Yo. Helal olsun ya. İşte annelik böyle bir şey. Yavrusunu beklemiş. Ne kadar şimdi yavrular anneleri kadar büyüseler de bu arkadan giden kaz anaç. Nereden anladım ben onun anaç olduğunu? Döşü yerde olduğu için. Ben de sandım ki hani topallıyor, ondan geride kaldığını düşündüm. Oysa ki yavruyu beklemiş. Şimdi babaanneme sordum kedileri ama dediğim gibi az önce siyah olduğu için bilmiyor yani. Onların da iki tane siyah kedisi var aksi gibi. Ben hepsini ayırt ediyorum. Ama ben kadar iyi bilen de yok maalesef. Ve burada zaten kedi de yok şu an. Gel pis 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 pis. Şurada bir an kedi var sandım. Yok babaanne ya.
Bu bizimki mi?
Senin kediler de yok. Hani nerede?
Ya orada yok mu?
Yok, terlikler var orada.
Ama yiyor deme bizim erkek miyav miyav.
O senin kedidir ya.
Biri daha geldi. Gidin gal duyan geliyor dedim. Kovaladım bir daha şey ettim. Gel pis pis pis. Pis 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 pis. Nereye gitti bizim erkek kedi de?
Aha geliyor.
Pis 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 pis. Bu mu bizimki?
Bu senin kedi babaanne. Bizim minnoş gibi görünse de bu kedi babaannemin.
Gözüktüm ben birine. Biri daha böyle siyah geldi. Ben öyle.
İşte dombili dediğim böyle zayıf değil, kilolu. Minnoş da aynı bu şekilde zayıf bir kedi.
Emme beğendiğim siyah geldi. Biri kovaladım. Gidin gal duyan geliyor babayı.
O Rıfkı olabilir. Rıfkı evde.
Siyaha böyle. Aha geldi aha.
Ha, bu da senin kedi babaanne.
O benim kaç tane kızım kedi.
Senin iki tane siyah kedin var.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
İkisi de erkek. Sen yine şanslısın. Dişi kedin yok.
Aman olmasın kızım, ben istemiyorum galiba. Bunları hakkından gelemiyor. Ne diyorsun, mallara bakayım.
Aynen, ineklere bakıyoruz işte. Bilgileri vereceğiz.
Ben de salçaları aktardım, döndürdüm. İleğindeki bitti kaldı tepsileri en tepside. Koyuluyor, çekiliyor.
Hadi ya.
14 tepside.
İyi iyi.
Hayır, hayır, hayır.
Karabaş.
Hayır.
Evet, hemen eve geldim. Annemle beraber ineklerin yemlerini verdik. Bu arada bizim akşam menümüz de daha hazırda değil. Yukarı çıkınca bir şeyler yapacağız artık. Zaten daraya gideceğimiz için vakit kaybımız olacak. Değil mi panda? Bakın bu da pandanın yavrusu. Ayza. Bu da annemin adaşı. Gel kız, sevelim seni. Gel. Ne oldu, korktun mu? Elimde biberon olsa hemen gelirdin. <laughs> Küpeler de yakışmış sana. Kirlican. Artık vaktin doldu abam. Seni salabiliriz. Değil mi? Dur bakalım. Dur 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 dur. Hayır, göremedim, yat. Nerede bunun şeyi? Şöyle çevirelim. Çıkaramadım. Çıkaramadım kirli. Hadi Toraman bakalım. Yardım et. Lan dur. Ne kıskançsın Toraman ya. Köpek durmasına rağmen çıkaramadım. Durmasa nasıl yapacağım herhalde. Hiç bilmiyorum. Tamamdır. Tamamdır kirli. Çılgınlar bunlar ya gerçekten. Evin bir insanı gibi. Ha, kapıyı da açıyor ya Rabbim, akıla bak ya. Vallahi insan gibi açtı kapıyı. İşte biz bu yüzden salmıyoruz. Genellikle akşam üzeri sokakta oluyorlar. Sonra da bir motosiklet gittiği zaman arkasından koşuyorlar. Aslında ısıran köpekler değil. Şu ana kadar kimseye zarar verdikleri olmadı ama yine de çoluk çocuğu korkuttukları için biz de böyle bağlıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Tek kimseye zarar vermesinler. Değil mi kız?
Ne diyor?
Girmeye çalışıyor. Ve girdi.
Onu ben bağlayayım.
Kirli çıktığı yerden girdi.
O darıt. Ay Allah darıta.
Giremedi.
Aman da benim koçum gelmiş ki biz darıt alasın ki seninle uğraşamayacağız. Vallahi uğraşamayacağız.
Hadi dana gibi kucaklıyor. Aha saman ipi şey mavisine ne bağlı.
Tatar tarlasında buldu bizi.
Anlattılar.
Gelirken de bizimki mindi bizim benim kucağıma.
Hadi ya.
Halan kucağındaydı, aradan geçti. Biz bir minmedi. Koşturdu geldi geldi.
Gel sen de. Sen de gel. Biz gelesi kadar duracağız. Gence sallaverecek. Bunun da bu yönü seviyorum. Bağlanacağı zaman geliyor yanına.
Hadi yürü.
Evet ya.
Aha, benim yalaka gider şimdi.
Oo.
Babaannemki gider evet.
Benim yalaka gider. Benim oğlum gider. Kaybolmaz benim oğlum değil mi? Kaybolmaz benim oğlum. Yürü. Hadi yürü gidiyoruz. Tarlaya gidiyoruz. Yürü. Koş. Koş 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 koş. Yaba gelmesin. Gel. Biz gidelim. Yürü.
Böyle arabası babaannemin.
Yürü.
Bizimkine küspe olduğu için onunkini götüreceğiz.
Hadi gidiyoruz yürü. Gitmeyecek misin sen? Kal sen abi ben gidiyorum. Gel. Gel. Toraman. Ay Toraman ne? Araba, arabayı yalladı şimdi.
Bay bay. Bay bay oğlum. Bay bay.
Toraman kal sen, Karabaş gidiyor.
Bay bay koçum benim ya.
Karabaş gidiyor. Kal sen Toraman.
Hı.
Toraman gidiyor. Bay Karabaş gidiyor. O da arabaya bakıyor belli olmaz araba diye.
Toraman sinir olur şimdi bize. Karabaşı götürüyorlar bizi bıraktılar diye.
Deli bunlar, deli deli. Deli bunlar. Deli bunlar.
Vallahi kıyamam ben size ama Toraman vallahi darının içine girdim çıkmıyorum.
Kayboldu
Evet çok tehlikeli.
Çıkmıyorum. Ya çıkmıyorum.
Can çatla duracakları yarım saat bile yok. Hemen geleceğiz zaten.
Aman. Kal.
Şimdi buradan araya döneceğiz.
Kal Karabaş.
Karabaş akıllısı da bizim o taraftan gideceğimizi düşünerek önden önden gidiyor.
Karabaş. Ha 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 ha. Karabaş. Ha, biz bu yana gidiyoruz. Kal sen. Kal sen. Koş koş koş.
Akıllı köpek ya nasıl geliyor.
Gelişiyor bak Kardelen. Kardelen geliyor bak. Koş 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 oğlum sen. Koş arabanın nerede bu yana.
Şimdi tarlaya geldik. Karabaş da bizi kaybetmeden buraya kadar geldi. Umarım getirdiğimize pişman ettirmez.
Bu hasta. Geri kimin
Tarlada kaybolmaz.
Köpek gelivermez.
Bana köpek.
Çoban köpeği mi?
He.
Vallahi kaçacak yer de yok.
Hayır gel oğlum sen gel. Karabaş gitme gel bu. Aferin oğluma ben gel.
Kardelen gel aman gel.
Hayır. Hayır. Gel git.
Babaanne ya, vallahi korktum ben şimdi.
Gitme gitme o şaba.
Hayır normalde köpek bize bir şey yapmaz da Karabaşı gördüğü için nasıl bakıyor.
Bizimkini hallet. Gitme oğlum sen bak benim şey etsem benden yüz bulacaksın.
Dur oğlum. Tırstım.
Vallahi ben de tırstım.
Ya şuralardan hemen alalım da.
Aman annem bak Karabaş. Birini bağladık geldik kapısı ettik sen de.
Gel oğlum sen gitme. Gitme.
Götünü kuyruk savuşturma galiba.
Gel oğlum gel.
Gösterdiğim köpek de mahallemizin köpeği, çoban köpeği. Vallahi boyu falan da maşallah çok uzun. İki sektirmede yanımıza anında ulaşır.
Gitmiyor.
Böyle bir bulayım.
Kendime de.
Bizimkiler pek darının içine girmeden şöyle ilk sıralardan alacaklarını alıyorlar.
Daha yandan geçti hep erdi mi?
Şimdi ben de gireceğim.
Ben zor buldum vallahi.
Aha bunlar dermiş ya.
Bu defa akıllandım.
Birileri
Crocs terliklerle geldim.
Ben Aydın'ı diyorum, inanma Aydın ya.
ya ermiş birileri. Hasta.
Toraman çantayı değme, Toraman çantayı
Hiç daha ben
Toraman değil,
değme.
aman orada hiç ben daha bulamadım.
Karabaş o. Ama tek elle ben işte şuradan yırtıp bakıp ondan sonra koparıyoruz. Tek elle maalesef bunu yapamam.
Ya bu serçe olmuş kızım, serçe olmuş.
Evet, artık bir el arabası doldurduk. Annem koparıp koparıp bana attılar dışarıya. Ben de topladım.
Karnım acıktı, karnım. Teze tarhanadan dolaptan çıkardık. Onu pişireceğiz. Bir paket sucuk çıkardık. Dünden azıcık mercimek yemeğimiz var.
Aynen.
Gene de iki kase gelir. Pek gelmez de. Günü dün pek tatlıymış vallahi. Hemen öldürüverdik. Patatesinin iyi gitti. Yarın Allah kerim. Bugün yiyoruz, yarına kayırıyoruz. İnsan oluyoruz işte. Ağlayanla yeri göre ağlıyoruz, gülenden gülüyoruz. Karnımıza çıktı mı da yiyoruz. Niye güldün Kardelenka? Şu eriklerin güzelliğine bak. Vallahi benim ağaç olsa kurudurum ben hepsini bunu.
Aferin Karabaş sana. Hiç eziyet olmadı.
Yeter mi?
Bizim Toraman olsa girip de çıkmaz.
Getir bakayım telefonu.
Annem bahsettiği erik de şu.
Getir. Getir abam sen. Al el arabaya.
Tut.
Ha, bir de boyunu posunu endamını gören.
<laughs> Görüyorlar benim endamımı anne.
He?
Yeter, yeter.
Kardelen göstermeden ben size gösteriveren bir. Maşallah geçen sene de darayı sılaş yaptığımız zaman o zaman da ondu bu erik. Belki akşam şeysinde hava kararmak üzere belli olmuyor. Hadi bahsettiğim işte kuruttuğum lezzet olduğu erik işte bu erikten, sivri erik. Ben bunu eşek zeytini gibi diyorum, benzetiyorum. Anam maşallah 10 ya 10. Karabaş buraya gel.
Yeter ya. Dün çok az yedik ya. Ondan. Hanım abla çek bizi babaannemle.
Çekiyorum. Fotoğraf çekivereyim. Nasıl çekeceğim ben fotoğraf şimdi buradan?
Nasıl?
Kardelen ben var ya çekerken ekran kapandı, yeniden videoya girdi. Öyle bir şey mi olacak? Yanlış mı ettim?
Yok, öyle bir şey olmayacaktı. Şu an süre doluyor mu?
Yeniden bastım ben doluyor. Yanlış mı ettim?
Kapatmışsın, yeri açmışsın. Neyse bir şey olmaz ya. Hadi gidelim. Daha yemeğimizi yiyeceğiz. Ateşi yakacağız.
Vallahi aynen öyle. Karnımız acıktı. Ateşi galiba halala yaka. Darayı bizden getirdik değil mi? Bu mahallede bu tarafta sera oldu. Bu sene köyümüzde gerçi önceden birkaç tane köyde sera vardı. Şimdi gitgide her evde genellikle oluyor.
Benim derenin gidişine bak, manzara.
Bizim de bahçemiz olsa biz de yapardık.
Manzarası ne güzel gidiyor.
Öyle mi?
Önünden yürüyor.
Vallahi bir de arada da çöydürüyorlar galiba.
Çiş yapıyor.
Bundan da bu özellikleri var bu karanlıklarında deyin.
Çiş yapıyor.
Toramanım yazık. Bağırıyordur kendi kendine, yapacak bir şey yok galiba. Burada da size gösteren bakınız, buradakiler şeker pancarı değil. Bu da komşumuzun. Bu da mal pancarı diye geçiyor. Darı tarlasından geldik. Allah'tan taze tarlayı dolaptan çıkardım ki buzu çözülsün diye. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyoruz. Şöyle paketin içine kattık ben bunu. Derin dondurucuya koydum. Nasip olursa bu sene tarhana kararsam yani bayağı koymak istiyorum karı. On kadar poşet koyayım. Hemen birer pişirimlik pişirimlik. Bir pakette hindi sucuğundan çıkardık. Şöyle salça katmayacağım. Domatesi rendeleyeceğim. Domatesli, bol domatesli olsun. Tarhana çorbası. Bir de hakkında Fatma Yenge'den isteyen de teze tarhana. Ekşimiştir o, lezzetlenmiştir o. Bir de ondan pişiririz. Artık hala uşak tarhananın bir uşağından değil, bütün şehrin tarhana zamanı geldi. Yazın ne olacak? Makat, kurutma otla, tarhanalar, bulgurla, avır zıvırla olacak. Ama ben bulgur kaynatmayacağım. Geçen sene kaynattığım için. Hatice Alan da geldi biz darı tarlasını giderken. Onlar da ateşi belki ayarlayıverirler onlar. Hadi.
Tam oturmamış sanırım.
İyice böyle karıştırdım. Domatesimiz de kösüldü. Şimdi teze tarhanasına hepsini yapmayacağım ben bunu. Yarına bir daha kalır. Dibindekinden yarına bir daha pişiriyorum. Bu zaten koyulur. Birazdan da daha ilave su katarım ben bunun üzerine. Ben tarhana çorbasına yerken içinde naneyi çok seviyorum. Bir de haricen de biz bunu tarhanaya kararken içine yeşil nane katıyoruz. Ovalarken da nane katıyoruz ama yine de gözüme eksik geliyor. Anam bu keki bizim nane bitti mi?
Var. İşte o. Bir de büyük kavanozda vardır.
O zaman ben yukarıdakinden katayım, bunu buraya ilave edelim. Bir posta biçtim naneyi yine yukarıda o serile. 2 güne kadar o da gurur, onu da ovaların gorun. Bazen bir isteyen oldu mu veriyorum. İyi oluyor ya evde bulunduktan sonra. Dünden de mercimeğimiz sadece bu kadar kaldı. Mercimek olsun, pilav olsun, keşkek olsun, ertesi güne kaldım böyle haliyle oturur. Azıcık içine su katıveririz.
Kardelen abi ne dedin? Deve kızım ben.
Dün mercimek yemeğinin yanında tavuk, ne tavuğu ya, patates kavurmuştuk. Patatese ne gerek var mercimeğin yanında diyor. Ben diyor çok severim diyor. Ve bunu ciddi söyledik.
İşte o
Gerçekten de 2 kasede yedi yani.
hayır, bazen yapmazsın yanına hiçbir şey, bunun yanında hiçbir şey yok mu de. Bazen de yaparsın, ben de şaşırdım. Kardelen öyle diyormuş. Buna gerek yoktu demiş. Ama olduktan sonra da yeniliyor. Bak şöyle göstereyim. Hiç top falan olmuyor. Ezdiğimiz için. Kokusu bile çok şahane oluyor bunun teze tarhana. Aynı yazındaki.
Bence tarhana yapan herkes, yani kendisi yapan buzdolabına yaş bir şekilde koymalı.
Ay yaradanımı severim. Çoğu insan Filiz yengengil kurutmuyor çoğu insan. Sırf yaşına koyuyorlar.
Evet. Sebat teyzem de yaştan da koyuyor.
Ben yaş çok koyacağım bu sene kardelen. Nasip olursa edersem.
Evet, soframızı da hazırladık. Sucuk da pişti oldu sanırım.
Bu ısındı kardan. Bunu kenara koyayım. Çorbamıza bayağı su kattım içine. Ben pek duru sevmiyorum. Bazen duru da oluyor. Şöyle koyacağım. Ekmeği de doğrayalım içine. Sen doğrayacak mısın?
Ekmek mi?
He.
Biraz olur ya.
Bu soğanla yemek yemesi, çorba yemesi daha tatlı oluyor. Ben su içmesini de çok severim. Böyle bir soğan olsa su içerken. Şılak. Demek ki erkek olsam askere gitsem belki o bardaklardan, hani şimdi böyle bu bardaklardan olurmuş ya, sert ağız kısmı kesiyor diye kimselerden duyuyoruz mesela. Büyüklerden o bardaklar hiç iyi olmazdı diye. Ben de tersini çok seviyorum işte. Bakınız sıcacık. Duman üzerinde.
Kindi vakti annem dedi ki akşama ne yeriz dedi. Bir şey de bulamadık. Şöyle birkaç yemek saydık, vazgeçtik. Tarhana çorbası <laughs> pişirelim dedi. Ben de direkt sıcakta onu ne yapacağız dedim.
Yanında diyor balık mı vardı diyor, çorba yiyeceğiz diyor. İlla balık olması mı gerekiyor dedim, ha şimdi içine düşeyim yiyecek. Ondan haberim yok.
Getir abam getir. Çiğ mi yeriz artık.
Azıcık pişiversin bak. Ben çorbamı yiyeyim. Otur o pişe olsun. Çorbamızı kaşıklayı koy veren. Kabarık olsun ekmeklerin içinde.
Yemeğimizi yedik.
Kalaş atacağız mı onun içine?
Açacaksın açacaksın nasıl işte.
Geldik buraya.
Kız ben biraz da yok.
Yok hala seni çekmedim. Sacı gösteriyordum. Evet, yaz sezonunda okunuyor. Maalesef toplandık güzelce böyle sülalecik diyebilirim.
Sela. Sela de kızım.
Selamı ben akşam yaz sezonu diyorum. Maalesef ışık söndü ya. Çok az yanıyor. Karanlık oldu burası da.
Oğlum abi.
Aydın erken çıkıyorsun sen bugün ya.
Ablalar gelmiş, misafirler diye akşamızdan darıya gittik.
He.
Bulamadık ermiş. Ezan okundu.
Aydın senin bu hafta şart bence. Bir yarın bakman lazım sen buna.
Bir bakın da öyle.
He?
Yarın bakman lazım bu darıya.
Koca kundaklar sert kazık gibi olmuş. Bir bakın.
Ortasına girdik. Ortadan hiç yok.
Yok ya. Sertersin haftaya yap.
Aa şöyle yılını yamanı bulduk fazla. Yine bir bakın da kendiniz bilin.
Makine şey diyor ya.
Sıkı verdene de iyi olmaz da.
Şeyini çıkarttırıyor.
Bunu böyleler süt.
Şu pek güzel kaynatmalık.
Şey diyor mu? Bu kundakları parçalıyor mu?
Hani böyle bulabilirsek kaynatmalık da yapam ya.
Parçalıyor, yiyor bu salaş gibi.
Hiç böyle yemedik küçük küçük.
Abi yaptığımız salaş gibi incecik ya.
Yarın giden dolaşam gelen.
Sapını, dikenini, her şeysini.
Nereye?
Tarlaya.
Kaynatmalık bulam gelen şöyle.
He?
Kaynatmalık diyor. Küçük küçük diyordu. Ben de yarın dolaşam gelen yine diyorum.
He.
İçine diyorum. Kardelen kaynatmayı seviyor.
Kaynak tabii canım.
Kaçtan aldın? 150 lira ver.
İyi.
Pazar harcı, hata öyle şey.
E kurusunu bir ay çizi alsa diye verseniz ne olmaz ki? Olur mu olmaz.
Neyse.
Kurusunu.
Kaç para kodu? Aslında dem bir cizi alsan epey denk gelir o yani.
He. Bir pişirim gelir, hiç gelmese. Alınmıyor işte. Alınsa.
Evdeki gibi olmuyor işte. Evdeki gibi olsa.
Ne yapacaksın? Dert gelmiyor işte.
Orada silin de verin.
İşte görüşmesine geliyor.
Güneş olmuş sanki.
Ha başla.
Ne dedi?
Vay.
Yadırgamaz. Aa, ye hala sen. Yiyeceğim ben.
Aa, oğlum ben kızım.
Ye ye sen be.
Ya attı bir daha kızım ya.
Ay nereye koymak ne?
İyi güzel değil.
Çayları ne zaman katacağız ya? Oturmuş mudur?
Oturdu mu? Adam gelin bardaklar kadın. O zaman olmuş durumda.
Bu yana vermiyor.
Avatarım ben ya.
Karen darı şeklini bana veriver kızım ya.
Açılmıyor mu oğlum? Havayı yani gitmedi.
Allah'ım çeke doğrumuş ya arabada. Bürül gitti sırtına.
Nice.
Evet, artık çaylarımızı da içiyoruz. Bir yandan mısırları da yiyoruz.
Yakında Ekrem oğlanlardan gelen oldu mu?
Kim gelecek oğlan?
Hmm.
Çok lezzetli. Şunu da kendim pişirdim o zaman.
Karabaşımıza bakın.
Buraya gelecek demişlermiş.
Vereyim mi şey?
İlk ondan.
Aa şunu şuraya koya koyayım.
İyi. Sen kendine özel misin?
Ya biraz sert oldum, yiyemiyorum. Özel pişirmiyorum da.
Ha. Geçmedi mi dişlerin?
Geçici olarak diş takıldı da.
Alime dediydi de ondan.
Faydası var mı?
Vallahi şimdi yeni olduğundan acıyor ağızlarımın içi. Bir tanesi çekildi.
Sen de mi diş yaptırıyorsun?
Kaplama diş takılacak. Ha.
İmplant yaptır galiba yenge.
Onu yetişemem. Şimdi o önden koşar, ben arkadan kalırım biliyor musun?
Niye?
Şunu yemek istemem bak.
Fiyat konusunda. O bağlıymış biraz.
E olsun.
Ama daha sağlıklı oluyor diyorlar.
Anne. Aynen.
Şimdi arkadaşlarım darımızı yedik, içtik. İtten halamın torunu dedi ki bu kadar darıyı ne edeceksiniz yenge çok dedi. Bir ilyende dedi. Sizler de gördünüz, daha ondan önce ilave ettik. Şengül abla geldi. Allah'ım kabul etsin ama yine de biz elimizden geldikçe tarlada erimiş darı biraz şöyle küçüklerinden yolmaya çalıştık. Kardelen de kaynadan diyordu. Bu diş diş tabii ki. Yarın da nasip olursa bunu kaynatırız. İlkten gözümüze az geldiydi değil mi? Bir el arabanın içinde kalktıydık.
Evet.
Herkes de dağıldı. Saatte 11 tam.
Kirliler de yazık bakıyor tıkırtıya ne var diye.
Vallahi sizlik bir şey yok. Bu dara mama yediniz, sütü içtiniz. Ne istiyorsunuz bakayım be?
Yavruların mamasını kovaya koymuştum bak, aklında olsun.
O şey vitamin kovasının olduğu yerde mi, orada mı?
Turuncu kovaya aynı. Aha, onun içinde.
Sabahleyin oraya indim zaten buraya.
Yazık çekimize bakın nasıl.
Demir kapıyı açtığımda Toraman, Kirligil burada yatıyorlar. Sabahleyin serinlikte kediler patır patır küçükler de alıştılar. Onlar da geliyor. En güce mama verecek bu abamız bize diye. Daha onlar küçük olduğundan neyin olduğunu iyiceden bilmiyorlar. Biz de dedik herkes dağıldı, evlerine gittiler. Saat 12 demişler, yatağa kon demişler. Burada da videoyu sonlandıralım. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. İnşallah yarın bir başka videoyla görüşmek üzere diyoruz. Değil mi Kirli? Toraman yokkanı konuşuyor oğlum be. Hadi oğlum be. Hı.
Ay yazık ya.
Ama vallahi kıyamam, anladın mı? He? Seni de seviyorum ben oğlum. Onu da seviyorum ama o biraz küçük olduğu için böyle insanın avucunu falan elci oluyor biliyor musun? Sen benim bazen yüz kılık vermiyorsun koçum. Hadi bay bay diye verem hadi. Hadi iyi geceler diyor oğlum be. Hadi kuzum be. Yakışıklım.